O merkezli R yarıçaplı çembersel yörüngede sabit veya çizgisel sürati ile dolanan cisim K'dan L'ye üç saniyede geliyor. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir şeklinde sorulmuş. Periyod arkadaşlar çembersel harekette cismin bir tam tur atması için geçen süredir. K'dan L'ye üç saniyede geliyorsa bakın yüz yirmi derece burası. yüz yirmi dereceyi üç saniyede alıyorsa üç yüz altmış derece bunun tam üç katı olduğu için periyodu dokuz saniye yapar. Demek ki cevabımız arkadaşlar dokuz saniye olmalı diyeceğiz. O merkezi çembersel yörüngelerde dolanan cisimlerden K'nın periyodu altı saniye, L'nin periyodu dört saniyedir. Cisimler şekilde konumdan geçtikten kaç saniye sonra ilk kez harekete başladıkları noktadan aynı anda geçerler? Şimdi harekete başladıklarından sonra aynı anda geçen süreyi soruyor arkadaşlar. Bu altı saniyede, bu da dört saniyede bir periyotluk hareket yapıyorsa aynı noktaya altının katları, bu da dördün katları şeklinde gelmiş olacak. İkisinin ortak katlarının en küçüğünü bulmaya çalışacağız. Yani on iki saniye dediğimiz arkadaşlar iki tur atıp buraya geliyor. Bu da on iki saniye dediğimizde üç tur atıp buraya gelmiş oluyor. Yani tam turlarının katları ortak olan değeri bulmaya çalışıyoruz. Burada da on iki bunlar arasındaki değerdir. O halde cevabımız E seçeneği doğrudur. dört R, R ve iki R yarıçaplı K L M kasnaklarından K döndürüldüğünde X, Y, Z noktalarının çizgisel süratleri V X, V Y, V Z oluyor. Buna göre V X, V Y, V Z arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi X, Y, Z noktalarına baktığımızda şimdi buradaki bir nokta bir tam tur attığında Y de bir tam tur atmış oluyor. Y ama R yarıçaplı yörüngede, X ise burada dört R yarıçaplı yörüngede dolanmış oluyor. O zaman X'in hızı Y'nin hızının dört katı kadar yol aldığı için dört katına eşit. Yani bunun hızına dört V dersek Y'nin hızı arkadaşlar V olmuş olacak. Peki farklı merkezli kasnaklarda baktığımızda arkadaşlar burası bir tur attığında burası yarım tur atıyor. Yani buradaki bir nokta iki pi r kadar yol aldığında buradaki bir nokta da arkadaşlar yarım tur attığı için dört pi r'nin yarısı yine iki pi r oluyor. Yani farklı merkezli kasnaklarda buradaki çizgisel hızlar birbirlerine, çizgisel süratler birbirlerine eşit. O halde bu V ile dönüyorsa bu da V ile dönmüş olacak. E, traktörün ön ve arka tekerlerini örnek olarak gösterebiliriz. Çizgisel hız yönüyle traktörün ön tekeri de arka tekeri de aynı çizgisel süratle döner. Çünkü traktörün ön tekeri yüz metre gittiğinde arka tekeri de yüz metre gider. Yani çizgisel hız büyüklükleri eşittir. Fakat açısal hızları farklıdır. Öndeki daha çok tur atar, açısal hızı daha büyüktür deriz. Ama çizgisel hızı yönüyle düşündüğümüzde farklı eksenli kasnaklardan çizgisel hızlar yarıçapları ne olursa olsun eşittir. Yani o zaman K'nın çizgisel hızı büyük, L ve M'nin çizgisel hızı birbirlerine eşittir diyeceğiz. Ee, daha doğrusu X büyük, bunu düzeltiyorum. X büyük, Y ile Z burada eşittir deriz. Yani cevabımız buradan B seçeneği doğrudur deriz.
Merkezleri etrafında dönebilen eş merkezli, merkezleri çakışık K L M kasnakları sırasıyla üç R, R, iki R yarıçaplıdır. K kasnağı döndürüldüğünde X, Y, Z noktalarının merkezcil ivmelerin büyüklükleri A X, A Y, A Z arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar merkezcil ivme bulunurken iki farklı yöntem kullanılabiliyor. Bir, V kare bölü R yardımından yararlanıp yani çizgisel hızdan yararlanıp bulabildiğimiz gibi omega kare çarpı R'den de yararlanıp bulabiliriz. O halde burada tercihimiz, ben genelde ikincisini daha çok, tur sayısını daha çok tercih ediyorum. Açısal hızı, yani açı yönüyle tur yönüyle kullanmak daha basit. Onun için açısal hızlarına bakalım arkadaşlar. Bu bir tam tur attığında açısal hızına omega dersek bu da bir tam tur atacak. Açısal hızı omega olmuş olacak. iki R yarıçaplı da haliyle tersi yönde ne yapacak arkadaşlar? Yarım tur attığı için omega bölü iki diyorum. O halde X, Y, Z noktaları için A X, A Y, A Z'leri teker teker yazalım. Omega kare çarpı R diyoruz. K için konuştuğumuzda, yani X için konuştuğumuzda omega kare çarpı yarıçapımız üç R. İkincisi omega kare çarpı yarıçapımız R. Üçüncüsü için de Z için de omega kare bölü dört, yani karesini aldık, çarpı yarıçapımız iki R. Bunu arkadaşlar üç dersem bu bir olur, bu da bir bölü iki olur. Sırayla A X büyüktür, A Y büyüktür, A Z şeklinde bir sıralama doğru sıralama olmalı. Cevap A seçeneği doğrudur deriz. Çembersel hareket yapan bir cisim için yargılarından hangileri doğrudur? bir. Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Hayır. Çembersel hareket yapan cisimde merkeze doğru net bir kuvvet olmak zorunda. Buna da merkezcil kuvvet diyoruz. Mutlaka çembersel hareket yapan cismin yörüngenin merkezine doğru çeken bir kuvvete maruz kalması şart. Buna da merkezcil kuvvet diyoruz. Çembersel harekette net kuvvet sıfır değildir. Net kuvvet merkezcil kuvvettir. iki. Cisme merkeze doğru merkezcil kuvvet etki eder. Doğru. Cisme merkeze doğru merkezcil kuvvet etki eder. Cismi dışarı doğru merkez kaç kuvveti iter? Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet arkadaşlar yok. Ondan dolayı da cevap yalnız iki, E seçeneği doğrudur. O merkezli çembersel yörüngede sabit ve çizgisel süratiyle dolanmakta olan cismin K L arasındaki ortalama ivmesinin büyüklüğü A bir, K M arasındaki ortalama ivmesinin büyüklüğü A ikidir. Buna göre A bir bölü A iki oranı nedir? Ortalama hız çembersel harekette delta V bölü delta T yardımıyla bulunacak. Hız vektörel olduğu için son hız eksi ilk hızı geçen süreye böleceğiz. Bölelim şimdi arkadaşlar. Birinci aralık için A K L diyoruz. K L arasındaki delta V'mize bakalım. Son hız eksi ilk hız dediğimizde bir vektörden başka bir vektörü çıkarmak tersiyle toplamak demek. Son hız eksi ilk hız, ilk hızın tersini aldım. Şimdi bu ikisini toplayacağım. Hız yarıçap vektörüne e, dik olduğu için burası da şöyle aşağı bir dikme inersek doksan altmış, burası da otuz derece yaptı. Yani şu iki vektör arasındaki açı yüz yirmi derece. yüz yirmi özel durumundan V V bileşkesi bir V çıkmış oluyor.
Ve bu arada geçen süre altmış derecelik bir yörüngede dolandığımız için periyodumuzun altıda biridir. T bölü altı yazdık. Şimdi gelelim K M arasına. Yine delta V'ye baktığımızda son hız eksi ilk hız dediğimizde ilk hızın tersini buraya ekliyorum şöyle. İlk hızın tersiyle son hızı toplayacağım. Bakın burası doksan derece, burası altmış derece, burası otuz derece, burası da altmış derece oldu. Yani şu V ile diğer V'nin vektörel toplamı aradaki açı altmış derece olduğu için özel durumlardan V kök üç şiddetinde çıkmış oldu. altmış derecede kök üç katı, doksan derecede kök iki, kök iki katı, yüz yirmi derecede bir katı oluyordu özel durumlardan. Peki K'dan M'ye gelirken ne kadarlık bir açı gidiyoruz? yüz yirmi derece. Yani periyodumuzun kaçı? üçte biri yüz yirmi derece. O halde K L arasındaki ortalama ivmenin K M arasındaki ortalama ivmeye oranı, bunu arkadaşlar ters çevirirsem altı dersem altının bunu da üç kök üçe oranı çıkmış olur. Bunu da eşleniğiyle çarparsak, yani kök üç ile çarparsak altı kök üç bölü burası da üç çarpı üçten dokuz yaptı. Yani iki kök üç bölü üç şeklinde bir cevap, doğru cevap yani E seçeneği olmalı. Sürtünme katsayısının sıfır nokta dört olduğu yatay tablo O noktasından geçen düşey eksen etrafında iki radyan bölü saniye açısal süratle döndürmeye başlanıyor. X, Y cisimlerin hareketi için yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar çembersel harekette cismin merkeze doğru sürtünme kuvveti değeri merkezcil kuvvete eşit olmuş oluyor her iki cisim için. O halde arkadaşlar burada merkezcil kuvveti sürtünme kuvvetine eşitlersem, F S'ye eşitlersem M omega kare çarpı R'nin burada bakalım sürtünme kuvveti K M G'ye eşit olması demek. Hop buradan M'lerin gitmesi anlamına gelecek. Omega kare dört çarpı R'mizi bilmiyoruz. K çarpı sıfır nokta dört çarpı G dediğimizde R eşittir bir metre olmuş oluyor arkadaşlar. Yani burada maksimum bir metre uzaklıkta, ya zaten kütleye bağlı değil, cisimlerin de kütlelerini vermemiş dikkat ediyorsanız, bir metre uzaklığa kadar dengede tutabilir merkezcil kuvvetimiz bunu. bir metreden daha uzaktaysa dengede tutamaz. Bu sıfır nokta sekiz metre uzakta olduğu için arkadaşlar dengede tutabilir. Ama bu birden daha büyük bir uzaklıkta olduğu için merkezcil kuvveti daha büyük olmuş oluyor. Yani o zaman dengede tutamıyor. Burada e, ikinci durumda Y cismi dengede kalmayacak, dışarı doğru savrulacak diyoruz. X O noktasına doğru kayar. Asla sürtünme kuvveti bunu merkeze doğru arkadaşlar çekemez. Hareket ettirme özelliği yoktur. Yanlış. Y dışarı doğru kayar. Evet, Y dışarı doğru kayar çünkü en fazla bir metreye kadar olan kısımda dengede tutabiliyor. X dengede kalır. X dengede kalır mı? Evet, X dengede kalır demiştik arkadaşlar. Onun için cevabımız E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Kütleleri M iki M olan cisimler R bir R iki uzunluktaki iplerle birbirlerine O noktasına bağlanarak yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyorlar. İplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri oranı T bir bölü T iki iki bölü üç olduğuna göre R bir bölü R iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar T bire iki T diyorum. T ikiye de üç tane T dediğimizde burada en dıştan başlıyorum. Bunu çembersel hareket yapan cismi yörüngenin merkezine doğru çeken kuvvetimiz ne? iki T. İşte burada iki T merkezcil kuvvete eşit. Merkezcil kuvvetimizde tabi M kütleli cisim için konuşuyorum. Bu iki cismin de yatay zeminde aynı açıyı taramalarından dolayı açısal hızları arkadaşlar eşit olmuş olacak. Bu cisimlerin açısal hızları aynı. O zaman e, merkezcil kuvveti M omega kare çarpı R'den yararlanıp buluyorum. M'imiz M, omega karemiz omega kare çarpı R'miz R bir artı R iki, yani yörüngenin merkezine olan uzaklığı R bir artı R iki yapmış oldum. iki T buna eşitmiş. Şimdi gelelim T ikiye. T iki bu cismi içeri doğru çekmeye çalışıyor. T bir de dışarı doğru çekmeye çalışıyor. Bu cismin düzgün çembersel hareket yapması için merkeze doğru net bir kuvvet çıkması lazım. O zaman içeri doğru bakın üç T bu yönde, iki T bu yönde. Net kuvvet merkezcil kuvvet olacağı için T içeri doğru olmuş oluyor. Ve içeri doğru net kuvvetimiz merkezcil kuvvetimiz T. O da iki M kütleli cisim için lokalde bir e, durum yapıyoruz arkadaşlar. Burada iki M çarpı omega kare, omegaları aynıydı. Çarpı R'si dediğimizde onun da yarıçapı R iki olduğu için bunları taraf tarafa oranladığımızda alt tarafı iki ile çarpalım. dört tane R iki eşittir. Tabi M'ler omega kareler gitti. Yukarıda R bir artı R iki eşit olmuş oldu. Buradan da R ikiyi yalnız bıraktığımızda e, R bir eşittir üç tane R iki demiş olacağız. E, o halde cevap R bir bölü R iki oranı sorulduğundan dolayı e, R bir bölü R iki oranı üç çıkar deriz. Cevabımız A seçeneği doğrudur. Düşey düzlemde ipe bağlı olarak düzgün çembersel hareket yapan üç M kütleli cisim K noktasından geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü altı M G. Buna göre cisim L noktasından geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T iki kaç M G'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunun ağırlığı yerin merkezine doğru üç M kütleli olmasından dolayı üç M G şiddetinde oluyor. T bir yukarı yönde ve ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T birin de altı M G şiddetinde olduğunu söylemiş. O zaman düzgün çembersel hareket yapan cisimlerde merkezcil kuvvet merkeze doğru olan net kuvvettir. O zaman burada net kuvvetimiz yukarı yön, yani merkeze doğru üç M G şiddetinde çıktığı için merkezcil kuvvetin üç M G şiddetinde olduğunu anladık. Peki bu cisim düzgün çembersel hareket yapıyorsa her tarafta merkezcil kuvvet üç M G şiddetinde olmayacak mı? Olacak. Peki buraya geldiğimizde arkadaşlar bunun ağırlığı yerin merkezine doğru üç M G, ağırlığının bu yöndeki bileşeni sanki eğik düzlem gibi düşünün arkadaşlar bunu. Sinüs alfa bileşenine eşit. Yani üç M G çarpı sinüs alfa sıfır nokta sekiz ile çarptığımızda karşımıza arkadaşlar iki nokta dört M G şiddetinde çıkmış oluyor. Ve T iki ile ikisinin toplamı merkezcil kuvveti verecek. O zaman ikinci cisim için merkezcil kuvvetimizin üç M G'nin sinüs alfa bileşeni yani iki nokta dört M G ile buradaki T iki ip gerilmesinin toplamına eşit olması gerekiyor. Çünkü cisim düzgün çembersel hareket yaparken yörüngenin merkezine olan net kuvvete, bileşke kuvvete biz merkezcil kuvvet diyoruz. E, merkezcil kuvvet de düzgün çembersel hareket yaptığı için üç M G şiddetinde çıkmıştı. O zaman iki nokta dört M G artı T iki üç M G'ye eşitse T ikiyi çektiğimizde arkadaşlar T ikimiz buradan sıfır nokta altı M G şiddetinde bir değer alır. Bundan dolayı da cevap C seçeneği doğrudur. Düşey kesitte şekildeki gibi olan O merkezi sürtünmesiz rayın K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim R'den geçerken rayın tepki kuvveti üç M G oluyor. Buna göre H yüksekliği kaç R'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradayken rayın tepkisi aşağı yönde üç M G ise cismin de M kütleli olduğunu vermiş. Ağırlık da yerin merkezine doğru M G şiddetinde olduğu için bakın yörüngenin merkezine doğru toplamda dört M G'lik bir kuvvet var. Düzgün çembersel hareket yapmıyor bu cisim belki ama çembersel hareket yaparken yörüngenin merkezine doğru net bir kuvvet olması lazım. Ona biz merkezcil kuvvet diyoruz. İşte merkezcil kuvvet burada arkadaşlar dört M G şiddetinde yörüngenin merkezine doğru olan net kuvvettir. Peki biz merkezcil kuvveti nasıl buluyoruz? M V kare bölü R ile buluyoruz. Onu da dört tane M G'ye eşitlediğimizde bakın V karenin buradan dört M G pardon dört G R olduğu karşımıza çıkıyor. V kareyi dört G R olarak e, kullanalım. Tekrar V'yi yazmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar bunlar düzgün olmayan çembersel hareket olduğu için bu tarz sorularda mutlaka enerji korumamız gerekiyor. Çünkü cismin hızı sürekli değiştiğinden dolayı burada V karenin dört G R'ye eşit olduğunu bulduk. Şimdi H yüksekliğini bana soruyor. Serbest bırakılmıştı burada bu cisim. O halde enerji korunumu uygularsak ilk enerjiyi son enerjiye eşitlersek buradan H yüksekliğini R cinsinden bulacağız. Bakın başlangıçta neyimiz var? Sadece potansiyelimiz, M G H'ımız eşittir. Bu noktadan geçerken hem kinetiğimiz hem potansiyelimiz var. Önce kinetiği yazıyorum. bir bölü iki M çarpı V kare. Buradaki hızının karesini biraz önce dört G R bulmuştuk. O halde artı bir de potansiyelini yazalım. M çarpı G çarpı iki R dediğimizde bakın M G'leri sallayalım. M G'ler birbirlerini götürsün. Karşımıza H eşittir dört bölü iki iki R artı buradan da iki R geldi. H'ımız buradan dört R uzunluğunda çıkmış oldu. Yani cevap dört R uzunluğunda olmalı. H yüksekliğimiz yani E seçeneği doğrudur diyeceğiz.
M kütleli cisim elli santimetre uzundaki ipin ucuna bağlanarak düşeyde elli üç derecelik açı yapacak şekilde şekildeki gibi yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyor. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cismin kuvvet diyagramına baktığımızda T ip kelimesi bunu bu yönde çekiyor. Ağırlık da yerin merkezine doğru şu an iki tane kuvvet uygulanmış. Tabi düzgün çembersel hareket yaptığı için bu iki kuvvetin bileşkesinin merkezcil kuvvete eşit olması gerekiyor. Nasıl yani? Bakın T'nin düşey bileşenine baktığımızda T'ye aslında ağırlığı dengeliyor. T'nin X bileşeni de merkezcil kuvvete eşit olmuş oluyor. Burası elli üç derece olduğu için burası da elli üç derece olacak. Ve T'nin sinüs elli üç bileşeni T X'e eşit. T'nin e, kosinüs elli üç bileşeni de T'ye eşit. O zaman T X eşittir diyorum. T çarpı sinüs elli üç sıfır nokta sekiz o da eşittir. E, neye? E, merkezcil kuvveti yani M çarpı omega kare çarpı R'ye eşit. Peki T'nin Y bileşeni, düşey bileşeni de T çarpı sıfır nokta altı olduğu için kosinüs alfa ile çarpımına eşit. O da eşittir ağırlık M G dediğimizde bunları taraf tarafa oranlıyorum. dört bölü üç oranı M'ler gidince arkadaşlar karşıma omega kare çarpı R bölü G yapmış oldu. Şimdi G'yi on alın demiş. Burada otuz yedi elli üç doksan üçgeni var. doksanın karşısında elli dersek elli üçün karşısı buranın kırk santimetre olduğunu görürüz. Tabi bunu metre cinsinden sıfır nokta dört metre olarak alacağız. Şimdi dört bölü üç eşittir omega kare çarpı R, yani sıfır nokta dört metre bölü yer çekilmesi on olduğu için bundan sonrası da arkadaşlar işleme dönüştürüyoruz olayı artık. Buradan sonra da sıfır nokta dört ile dördü sadeleştiriyorum. Burası on çıkıyor ve e, on ile onu çarparsak yüz bölü üç omega kare eşittir e, yüz bölü üç imiş arkadaşlar. Omega kare yüz bölü üçe eşit. Yani buradan çekersek omegamız on bölü kök üç çıkmış oldu. Ama bizden ne istiyor arkadaşlar? Bizden periyodu istiyor. Omega'nın içerisinde periyot var. iki pi bölü t dediğimiz şey omega olduğundan dolayı on bölü kök üçe eşit olmuş olacak. Pi'ye de üç yazarsak sonra t ile çekelim. Bakın şimdi sonuç olarak bayağı matematiksel işlem yaptık. iki pi altı yapıyor. altı kök üç bölü bunu buraya bunu da buraya atarsak ona eşit. Yani bunu da sadeleştirdiğimizde iki ile üç kök üç bölü buradan üç kök üç bölü beş ifadesine ulaşmış olduk. Cevap üç kök üç bölü beş, yani D seçeneği doğru cevap olmalı.